Gençler merhaba. on ikinci sınıf psikoloji dersi ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca halen Covid pozitifim ve karantinadayım. Eğer ki sesimde bir bozukluk varsa ve sizi rahatsız ediyorsa lütfen kusura bakmayın. Ayrıca ufak bir şeye daha değinmek istiyorum. Ben şimdi her videonun başında abone olmanızı ve be- videoyu beğenmenizi istiyorum ama ne yazık ki pek karşılığını alamıyorum. Videolarımız izlendiği kadar abone gelmiyor. E, dilcilere ve sözelcilerin e, derslerine e, özellikle eğiliyoruz. Çünkü YouTube'da birçok alanla ilgili çok fazla video ve ders anlatım videosu olmasına rağmen dilciler ve e, sözelcilerle ilgili, onların alanlarıyla ilgili, dersleriyle ilgili e, pek fazla video olmuyor. E, bunun için önceliği her zaman onlara veriyoruz. E, o yüzden siz de abone olarak karşılığını verebilirsiniz diye düşünüyorum. Çok zor değil, sadece abone ol diyeceğiz. Evet, e, şimdi birazcık sistemde ettikten sonra e, yazımıza başlayabiliriz. Bir örnek yazılı hazırladım. E, doğru yanlış, boşluk doldurma ve klasik sorulardan oluşuyor. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz, uyarıcıların algılanmasından sorumludur. Uyarıcıların algılanmasından duyusal kayıt sorumludur. Sınırlı kapasiteyle beş ile dokuz arasındaki bilgiyi kısa süreli bellek depolayabilir. Bir davranış ile bu davranışın sonucu arasında bir bağlantı olmadığını öğrenmesi sonucunda bireyin benzer durumlarda gereken davranışı yapmamasına biz öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Bir davranış ile bu davranışın sonucu arasında bir bağlantı olmadığını öğrenmesi sonucunda bireyin benzer durumlarda gereken davranışı yapmamasına öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Organizmanın herhangi bir davranışı öğrenebilmesi için gerekli olan biyolojik donanıma sahip olmasına ise türe özgü hazır oluş diyoruz. İyi bir öğrenme oluşabilmesi için öğrencinin öğrenip öğrenmediği ya da ne kadar öğrendiği ile ilgili geri bildirim alması önemlidir. Özellikle burada kısa süreli bellek nedir? Duygus, duyusal kayıt nedir? Öğrenilmiş çaresizlik nedir? Türe özgü hazır oluş nedir? Bunların tanımlarını tam olarak bilmeniz gerekiyor. Karşınıza bu şekilde boşluk doldurma adı da çıkabilir ya da direkt öğretmeniniz öğrenilmiş çaresizlik nedir şeklinde kısa e, bir klasik soru da sorabilir. Onun için kavramları ve tanımları iyi bilmeniz gerekiyor. Şimdi geldik e, doğru yanlışa. İçgüdü ve refleks doğuştan getirilen, yaşantı yoluyla kazanılmayan davranışlardır. Doğrudur. Klasik koşullanmada hoşa giden uyarıcı tepkiden önce verilirken edinimsel koşul, koşulmada hoşa giden uyarıcı tepkiden sonra verilir. Doğrudur. Zekanın ölçülmesine yönelik ilk zeka testi Wechsler tarafından hazırlanmıştır. Yanlıştır. Doğrusu Binet'tir. Binet tarafından hazırlanmıştır. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Gardner'a göre çoklu zeka kuramı görsel, mekansal zeka, sözel, dilsel zeka ve duygusal zeka olmak üzere üç boyutta sınıflandırılmaktadır. Yanlıştır. Kısa süreli belleğin bir diğer adı da işleyen bellektir. Doğrudur.
Burada bilmeniz gereken en önemli konulardan bir tanesi içgüdü ve refleksin doğuştan geldiği, e, klasik e, koşullanmayla edimsel koşul, koşullanma arasındaki farkı bilmeniz ve ilk zeka testinin Wechsler tarafından değil Binet, Binet tarafından yapıldığını bilmenizdir. Evet, psikoloji yazılı hazırlığımıza devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Öğrenilmiş çaresizlik nedir? Örnek vererek açıklayınız. Evet, az önce ne demiştim? Bunu size öğretmeniniz klasik olarak da sorabilir demiştim. Muhtemelen karşınıza geleceğini düşündüğüm sorulardan bir tanesi ama doğru yanlıştı ama klasikte ama boşluk doldurmada. Şimdi bakalım. Bireyin bir davranış ile bu davranışın sonucu arasında bir bağlantı olmadığını öğrenmesi sonucunda benzer durumlarda gereken davranışı yapmaması olarak tanımlanır. Birey ne tür bir davranışta bulunursa bulunsun belirli bir sonucu kontrol edemediğini öğrendiği takdirde bir başarısızlık beklentisi oluşturacak ve benzer durumlarda davranışlarıyla sonucu kontrol etmesi mümkün olsa bile gereken davranışları yapmayacaktır. Akvaryumda sergilenmek üzere eğitilen bir köpek balığı aç bir şekilde akvaryuma konulur. Örnek veriyoruz. Akvaryum şeffaf bir cam ile ikiye bölünür. Camın diğer tarafına küçük bir balık konulur. Köpek balığı küçük balığı yemek için öğrenme, bellek, düşünme hemen harekete geçer ama algılayamadığı cama çarpar. Bu durum defalarca yaşandıktan sonra köpek balığı artık küçük balığı yemekten vazgeçer. Bir süre sonra aradaki cam kaldırıldığı halde köpek balığının o tarafa doğru yüzmediği, küçük balığı yemeye çalışmadığı gözlemlenir. Bu durum öğrenilmiş çaresizliğe örnektir. Veya bir başka örnek verelim. Ee, bir pire ya da e, pire e, bir kavanoza konulduğunu düşünelim. E, bu pire kavanoz boyunca zıplar, zıplar. Onun boyu kadar zıplar. Önce çıkmaya çalışır. Daha sonra siz kavanozun kapası, kapağını açtığınızda çıkamadığını, yani daha yüksek zıplamadığını göreceksiniz. Yine kavanoz kapağı kadar boya zıplar. İşte bu durumda yine öğrenilmişlik, öğrenilmiş çaresizliğe örnektir. İkinci sorumuza bakıyoruz. Zekada kalıtım ve çevrenin etkisini açıklayınız. Zeka üzerinde hem kalıtım hem de çevre etkilidir. Zeka üzerinde kalıtımın etkili olduğunu tek ve çift yumurta ikizlerine yapılan deneylerden anlamaktayız. Yapılan bu deneyler sonucunda tek yumurta ikizlerinin zeka düzeylerinin birbirine benzeme oranları çok yüksek bulunmuştur. Bu durum bize zeka üzerine kalıtımın etkili olduğunu gösterir. Fakat yine aynı ikizler üzerine yapılan deneylerde yetiştikleri çevre ve kültürle zekalarının benzeme düzeylerinin değiştiği de görülmüştür. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Anısal bellek nedir? Bireyin otobiyografik belleğidir. Yani kişisel yaşantılarımızın depolandığı bellek türüdür. Bireyin yaşadığı şeyler, sevindiği, üzüldüğü yaşantılar hep bu bellekte depolanmaktadır. Bireye dün akşam ne yedin ya da dün hangi kıyafeti giydin diye sorduğumuzda anısal bellekten bilgileri çağırmaktadır.
Birey her gün anısal belleğe binlerce bilgi depolamaktadır. Bu sebeple sık yaşanan benzer yaşantıların hatırlanması daha zor olur. Yani dün akşam ne yediğimizi hatırlamak zordur. Örneğin geçen pazar ne yedin sorusuna birey hemen cevap veremeyebilir. Çünkü yemek yeme davranışı bireyin sık tekrarladığı bir davranıştır. Daha yakın tarihte depolanan bilgiler daha kolay hatırlanır. Dün ne yedin sorusuna daha hızlı cevap vermemiz de bu nedenledir. Şimdi şöyle bir şey var. Dün ne yedin ya da geçen pazar ne yedin? Bunu hatırlamayabiliriz. Kısa süreli bellek bile olsa dün ne yediğimizi düşünerek hatırlarız. Ancak özel günler, anılar ya da başımızdan nadir geçen yaşantılar hemen hatırlanır. Geçen yıl doğum gününü nerede kutladınız sorusuna birey daha hızlı cevap vermektedir. Yani özel bir gün var, bir doğum günü var. Mesela geçen doğum gününde ne yedin? E, pastan nasıldı? Neli pastaydı? Direkt cevap verebilir. Ama önceki gün herhangi bir özel gün değildir. E, normal bir pasta alınmıştır eve normal zamanda. O pasta neliydi diye sorulduğunda, ertesi gün sorulduğunda hatırlamayabilir. İşte biz buna anısal bellek diyoruz. Anısal bellek ile anlamsal bellek birbirinden bağımsız değildir. Anısal ve anlamsal bellek türleri arasında bağlar vardır. Mesela geçen yıl doğum günü nerede kutladın sorusuna cevap verebilmesi için bireyin doğum günü kavramını anlamsal bellekten çağırması gerekmektedir. Evet, dördüncü sorumuz Türk Milli Eğitim Sistemi'nin ilkeleri nelerdir? Genellik ve eşitlik, ferdin ve toplumun ihtiyaçları, yöneltme, eğitim hakkı, fırsat ve imkan eşitliği, süreklilik, Atatürk İnkılap ve ilkeleri ve Atatürk milliyetçiliği, demokrasi eğitimi, laiklik, bilimsellik, planlılık, karma eğitim, eğitim kampüsleri ve okul ile ailenin işbirliği her yerde eğitimdir. Evet, öğrenme türleri nelerdir? Koşullanma yoluyla öğrenme, sosyal öğrenme, bilişsel öğrenme. Koşullu öğrenme yoluyla öğrenme ise klasik koşullanma, edinimsel koşullanma olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Bu durumda boşluk doldurmalarda açıklamıştık. Evet, e, psikoloji yazılı hazırlığımızı tamamladık. E, hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.